AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan alana gelmiş bulunuyor. AK Parti Gençlik Kolları espor Turnuvası'na hepiniz hoş geldiniz.
Bakalım.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız da oyuncularımızın yanına doğru ilerledi. Makaron o tarafta, bakalım sol taraftan ilerleyen bir Leicester Chicks var. Sol tarafta ilerlemek istiyor Liverpool'la.
Devam ediyor.
Evet, bir türlü o tarafı aşamayan da bir aslında baktığımızda Leicester var, harika bir aşırtma.
Çok iyi bir pas geldi Berkici.
Çok güzel bir gol.
Ho. Harika bir gol.
Güzel. Oyun kurmak istiyor burada Berkice. İçeriye doğru oynayabilir. Di Maria ile sıyrılmak istedi.
Çok hızlı.
Di Maria kaleciyi de geçti.
Ho ho ho.
Di Maria.
Mükemmel bir gol.
Üçüncü gol. Başardı ve kornere doğru çıkıyor. Yakına doğru bir taktik denemesi.
Güzel bir orta geldi. Kale boş bir anda önünde kaldı ve gol.
Ve gol! Liverpool 2'yi buldu. Ve artık sonlara doğru geldik. Son düdük de çaldı ve artık topu BRC'ye uzatıyoruz biz.
Doğrusu tabii Paris Saint-Germain kolektif futbolu Liverpool'a göre daha iyi oynadı. Yani her ne kadar bir Muhammed Bin Salah gibi Liverpool'un çok güçlü bireysel bir ismi varsa da öbür tarafta da Neymar var. Onlar da bu noktada güçlü isimler. Ama bireysel olmaktan çok futbol malum kolektif takım oyunu ve bunu da en başarılı kim oynarsa neticeye o gidiyor. Burada da gördüğümüz gibi 1-0'dan sonra 3-1 yapmak suretiyle arayı açtılar. Ve sonunda da tabii her ne kadar 3-2 olduysa da maçı Paris Saint-Germain almayı başardı.
Çok teşekkürler Cumhurbaşkanım.
Sağ olun.
Gerçekten bizler için harika bir an, harika bir anı oluyor. Burada ben izninizle artık AK Parti Gençlik Kolları espor Turnuvası'nın ödül törenine geçmek istiyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızı sahneye davet ediyorum ve ardından da oyunculara teker teker ödüllerini vereceğiz. Bu oyuncular yüz binlerce insanı, yüz binlerce e-sporcuyu heyecanıyla, oyunlarıyla, taktikleriyle yenmeyi başardılar. Gerçekten güzel de bir an oldu onlar için. Sayın Cumhurbaşkanım, Spikere de bir ödül. <laughs> Yani Cumhurbaşkanımızın talebi olduğu için ben bunu destekliyorum. <laughs> Çok teşekkürler başkanım. Fotoğraf çekiminden sonra ödüllerle, ödül teslimiyle, töreniyle devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, sizi sahneye davet ediyorum. Çok teşekkürler.
Fakat spikerimizin maşallahı var.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben izninizle oyuncuları teker teker takdim edeceğim. Toplamda AK Parti Gençlik Kolları Espor Turnuvası'nda 4 oyun oynandı. Bu oyunlar PUBG PC, PUBG Mobile, Zula ve FIFA 21'di. Ve burada da ilk başta PUBG PC'de İzmir eSpor'un takım kaptanı Hakkı Cac Adamı Özsamur'u sahneye davet ediyorum ödülünü almak üzere. Tebrikler Hakkı. İzmir eSpor olarak birinci olmayı başardılar. Ve ikinci takımımız Diyarbakır eSpor takım menajeri Yusuf Force Özkılıç'ı sahneye davet ediyorum. Tebrikler Yusuf. Sayın Cumhurbaşkanımız ödülünü takdim edecek. Evet Yusuf, bu onun için de çok özel ve güzel bir an oldu. Tebrikler Yusuf. Ve şimdi PUBG PC'de üçüncü oyuncumuz Expalti takımının oyuncusu Recep 3481 Darakçı sahneye geliyor. Üçüncü oldu kendisi. Tabii pandemi şartlarında da bu şekilde artık bizler de uyum sağladık bu şekilde selam vermeye. Ve şimdi bambaşka bir oyuna geçiyoruz. PUBG Mobile. FIFA'da olduğu gibi FIFA'da ikinci olan Şahangiller eSpor takımı PUBG Mobile'da birinci olmayı başardı. Ve takım menajeri Mustafa Commodore İvgen sahneye geliyor. Birincilik ödülünü almak için.
Evet, şimdi X-Flow Esports'un takım menajeri Mert Kaan Fayran Gökçe'yi ikincilik ödülü için sahneye davet ediyorum. Tebrikler Mert. Ve şimdi de Zula oyununda birinci olan Don't Cry takım kaptanı Barış Zilot Taban'ı sahneye davet ediyorum. <laughs> Çok teşekkürler. Bu her hediyenin farklı özellikleri var o oyunla ilgili. Ona göre gençlik kollarımız en güzel tercihlerini yaptık. Evet, isterseniz Cumhurbaşkanım, sizi daha fazla yormayalım. Diğer ödül takdimini Vedat Demirör'ü de sahneye davet edelim. Ömer İleri ve Eyüp Kadir İnan'ı da alalım sahneye. Onlar hediyeleri taşırsalar. Evet, lütfen beraber hepinizi alabiliriz sahneye. Vedat Bey, Ömer Bey, Eyüp Bey, hoş geldiniz. Cumhurbaşkanım, isterseniz siz de nasıl isterseniz. Tamamdır, tamamdır Cumhurbaşkanım. Çok sağ olun.
Fotoğrafçılarla aile fotoğrafı alacaktık ya çocuklarla, gençlerle.
Evet, ödül takdimine devam edeceğiz vaktiniz varsa. Evet, Cumhurbaşkanımız aramızdan ayrılıyor. Ona çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Büyük bir alkış rica ediyorum hepinizden. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, şimdi de isterseniz son ödül takdimini de sizler yapın. FIFA birincisi, daha demin gösteri maçını izlediğimiz Fespey Vatkes oyuncusu Berk Berkice Turan sahneye davet ediyorum. Çok güzel bir ödül kazandı. Bir alkış alabilir miyiz? Çok sağ olun. Ve şimdi de Şahangiller e-spor oyuncusu Caner Lester Bülbül'ü sahneye davet ediyorum. O da gösteri maçımızdaydı. İkinci bitirdiler FIFA 21'de. Ödülüyle birlikte tebriklerini alıyor. Ve üçüncü oyuncumuz herhangi bir takıma sahip değil. Kendisi topluluktan tırmanarak finalde üçüncü olmayı başardı. Cihan Cihanko Filik sahneye davet ediyorum. Tebrikler Cihan. Evet.
Sing it all, fearless.